Sevgili dostlar merhabalar, bendeniz Ogi Bey. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz, afiyettesiniz inşallah. Efendim bu videoda sizlerle beraber ya artık ben konuşmayayım konuşmayayım dedim. En sonunda yine beni konuşturttular dediğimiz bir konu olan GeForce Now'ın Türkiye'deki durumu hakkında konuşacağız. Yani bu ülkeye gelen iş yapan adam anlamıyor mu? Neden? Yani nerede bir sorun var? <laughs> Hani sakin olarak, hakaret etmeden, birine sövmeden bu videoyu çekmeye çalışacağım. İnşallah böyle biter bu video ama ben bu kadar saçma, bu kadar aptalca şeyler ben hayatımda görmedim, duymadım. Yani her sene yeni bir seviyeye geçiyoruz. Yani geçen sene PlayStation'ın Mart indirimleri kayboluyor. Oradan bir cevap gelmiyor doğru düzgün. Bu sene GeForce Now geldi diye oh böyle halaylar çekiyoruz elimizde mendillerle. Gelen fiyata bak. Onu hadi tamam fiyatı zaten kullanmayacağız diyor. El alemin hesabının özelliklerini kapatıyorlar, downgrade ediyorlar falan. Ya artık bu ne saçmalıktır yani. Bu kadar da ya bu kadar yani ben gerçekten anlamıyorum yani bu kadar siz tüketicinizden nasıl bu kadar uzak olabiliyorsunuz? Gerçekten yani sen bu ülkeye bakıp hani ülke burada, tamam mı? Nasıl diyorsun ki abi GeForce Now gibi bir şeye her ay yetmiş beş lira vermek tamamdır. Nasıl oluyor yani bu? Ben gerçekten hani <laughs> sadece GeForce Now'u almakla bitse, hani mesela şimdi diğer karşılaştıracağımız üyeliklerle, oyun üyelikleri adı altında yani bu diğer üyeliklerle karşılaştırdığımızda sanki sadece yetmiş beş lira veriyorsun da bitiyormuş gibi gözüküyor ya bu olay yani. Bir de o beni daha da delirtiyor yani şimdi. Neyse gelin bir <laughs> Allah'ım yarabbim aklım şey olacak ya. Şimdi gelin şu fiyatlara bir bakalım yani. <laughs> Ben bunu bu arada çok denemek istedim. Yok, bana nasip olmadı yani bu GeForce Now'ı denemek. Arkadaşlar kullandılar sağ olsunlar. Kanalı takip eden dostlar bana hep anlattılar deneyimlerini. İşte beleş hali var. üç aylık premium lansmana özel bir indirim. Allah razı olsun, aylık elli lira yani. Çok teşekkür ediyorum yani. Ve normal fiyatı olan yetmiş beş lira. Şimdi mantıken bir bakalım yani. Burada yetmiş beş liraya siz ne alıyorsunuz? Yani yetmiş beş, ben her ay yetmiş beş lira veriyorum. Yani internet bağlantısı olan bir ekranda, değil mi? İstediğim oyunu, yani bu uygulamasını falan yükleyebildiğim bir yerde ben kendi kütüphanemdeki ve burada da olan oyunlar oynayabiliyorum. Şimdi GeForce Now'ın içerisinde bütün oyunlar yok. Tamam mı? Ha ama illaki benim içimde bir fantazi var. Ben bir Cyberpunk iki bin yetmiş yedi yani nesini de oynayacaksanız hala artık onun. Ben onu bir alayım, fullleyeyim, allayayım, pullayayım, öyle oynayayım diyorsanız. Şimdi sizi bekleyen birden fazla konu var. Bir. Şimdi sizin bir ilk olarak Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi satın almış olmanız lazım. O belli bir para veriyorsunuz. İkincisi ve en önemli şey. Yani bu Türkiye'de var olmayan bir konu bu. Yani böyle bir, bu bir mit. Bu bir efsane. Stabil internet bağlantısına ihtiyacınız var. İnternet hızından falan bahsetmiyorum bile. Bakın. Kotasız. Yani bunu sanki açınca internetin hani o böyle o yüz yüz elli gigabaytlık kotanız böyle muah, muah diye böyle yani Manisa'da incik kebabı gibi emmeyecek <laughs> sanki bu iş. Tamam mı? Hani ve stabil yani internet. Yani stabil internetiniz olma. Ya bu Türkiye'de Allah aşkına kaç yerde var stabil internet? Türkiye'nin ne kadarında var? Google Stadia diye bir şey çıktı. Amerika'da kimse kullanamıyor. Neden biliyorsunuz mu? Çünkü stabil internet orada da yok doğru düzgün. Fiber, hızlı internet yani. Orada da yok. Hani Amerika çok büyük ya. Hani mükemmel ülke. Orada da yok. Orada da kullanılmadı bu iş. Bunu sen bizde nerede kullanacaksın? Allah aşkına. Ya ben bir akşamımın daha internetimin, yani bir akşam internetimin sorunsuz böyle hiçbir problem olmadan kullandığımı bilmiyorum. Ki ben Turkcell fiber internet kullanıyorum. elli megabit para, elli megabit internette sınırsız kotasız internette bir de para veren bir insanım ben. Şimdi bir de onun üstüne ben paşama yetmiş beş lira vereceğim. Niyeymiş? İşte Steam kütüphanemdeki oyunlardan bir tanesi belki burada da varsa oynayabileyim diye. İşte telefonumdan oynayacağım. Bilmem ne. Allah Allah ya. Çok komik ya gerçekten. Ya birisi bakıp da yani çok merak ediyorum ben. Nasıl bakıp da yani birisi dedi ki tamam lan yetmiş beş lira iyidir. Yani yetmiş beş lira. Tamam. Yani bir de bunu hani şeyi de düşüneyim. Şimdi bunu kim niye kullanır mesela? Senin bilgisayarın kötüdür değil mi? Oyunu oynayamıyorsun. En kötü bilgisayardan açarsın bu uygulamayı falan. Hani yani ekrana maksat görüntü gitsin ya. O şekil oynarsın diye. Yahu şimdi zaten bilgisayarı kötü olan adamın, yani bir mantıksal olarak bakalım. Yani adam bilgisayara para veremiyor. Toplayamıyor bir ara bilgisayar adam. Bu adamın internetinin iyi olduğunu nereden biliyoruz biz? Yani nasıl bir varsayım bu? Kim nasıl yani aklım kafam başım acıyor yani. Hani bu başım ağrıyor buradan. Anlatabildim mi? Şurada bir şurası ağrı, ısındım. Kafam ısındı yani bakarken bu konuya. Yani durdum durdum kudurdum dediğimiz konular vardır ya, harbiden öyle.
Ve ben bunu gerçekten hevesle bekliyordum, biliyor musunuz? Ben dedim ki oh be dedim, hani benim internetim de var. Ve G T X bin altmış ekran kartı olan bir yani bilgisayar sahibi olarak da benim yavaş yavaş tabii doğal olarak bilgisayarımın artık kapasitesi gidiyor yani. Bir üç bin altmış ile şimdi bin altmış karşılaştırılır mı? Hayır. Ben dedim ki aa dedim, belki dedim iyi bir alternatif olur. Hani buradan da bir şeyler oynarız. En kötü bir denerim ya. Fuck it yani, ne olacak ki? Şu telefona melefona bir şekilde bir kol mol bağlarım. Derim vay anasını be, bak herifler neler yapmış falan diye. Abi yok ama. Ona bile yani yanından bile geçemedik. Hadi bu fiyat tamam. Peki bu kullanıcılara giden mailler hakkında ne yapacağız biz? Abi region lock olmayan sisteme region lock getirmişler. İnanılmaz bir yetenek bu. Nedir bu? Yani ben bu resimleri de nereden aldığımı söyleyeyim. Can Sungur'un Twitter hesabında bu çıktı. Hani kendisi de bu arada hani sponsorluğu da vardı. İşte bırakacağım dedi. Gerçi onun altına da gelen ben çok at, yani saçma sapan yorumlar gördüm ya. O da çok ilginç bir şey. Yani böyle abi baştan niye tamam dedin? Sanki baştan ya herifi altı ay önceden arayıp da yetmiş beşe var ya ı, ı falan <laughs> yapacağız gibi bir şey söylemişler gibi düşünüyorum. Neyse. Ne oluyor şimdi? Şimdi siz diyelim yurt dışından yani no, yani şu anda Türkiye'de değildi yani GeForce Now. Hala hazırda sizin GeForce Now üyeliğiniz vardı. Bunu artık kullanamayacaksınız. Downgrade yiyecek bu illaki. Neden? Çünkü çünkü Türkiye'de artık Turkcell'in altında GeForce Now Plus var. Ya da ne o GeForce Now, GeForce Now Game Plus aracılığıyla. Peki bu ne oğlum? Bu ne yani? Bu, bu, bu ne? Ya bari bıraksaydın da o özgürlük benim elimde kalsaydı be. İster yurt dışından kullanırım, ister yurt içinden kullanırım. Sana ne paşam? Ha diyeceksiniz ki evet, ben de bir elektronik ve haberleşme mühendisi olarak diyeyim de. E doğru, Türkiye'de server olsun da daha rahat bağlanalım yani. Ama kusura bakmayın da ben de bunun için ederinden fazla para vermem. Ha şey muhabbeti dönüyor sürekli. O da çok komik. İşte abi kurdan çeviriyor. Ben bunu ben de dedim bu arada yani zamanında. Pla- Play, şu PlayStation Plus için de ben dedim onu. Dedim kurdan gelince bizde daha ucuzmuş dedim. Ama neyi gördük biliyor musunuz biz ülkecek? Amazon Prime diye bir şey var, biliyor musunuz? Amazon Prime nedir? Ayda yedi liraya mı sekiz liraya mı ne alıyorsunuz? Bir sürü dizi, film falan filan izleyebiliyorsunuz Amazon, Amazon Video üstünden. Artı üstüne bir de Amazon T R'den yaptığınız bütün alışverişlerde hızlı ve ücretsiz kargo var. Şimdi o dururken kalkıp da birisi gidip de Netflix'in zamlı fiyatlarına para verir mi? Bence vermemesi lazım.
Vermesin ki desinler ki ha bir dakika şimdi biz demek ki biraz arttırmışız bu fiyatı. Değil mi? Yani yerel fiyatlandırma istiyoruz diye de eleştirenler de gördüm. O da çok acayip bir konu mesela. Ya yaptı adam şimdi. Yaptı Amazon yaptı. Adam ne dedi? Sen dedi bunu yedi sekiz liraya satmadıktan sonra da bunun ne manası var dedi. Kullanmayacak ki dedi kimse bunları. Hatalı mı herif? Yo, doğru söylüyor. Bak benim kaç aydır Amazon Prime'ım var. Hiç izlemediğim dizileri bile bahane edip oradan izliyorum artık. Hani film de izliyorum, dizi de izliyorum. Bütün alışverişimi de Amazon üstünden yapıyorum. Bundan sonra yani. Fark çok aşırı fiyat farkı olmadığı sürece. Yani el alemin başka sitesinden gidip de orada kargo parası verecekken niye Amazon Prime kullanmayayım ki ben? Ne kadar saçma bir şey. Hashtag not sponsored. <laughs> Sponsorlu değil bu video. Şimdi ben Amazon Prime varken niye Netflix kullanayım ki? Kullanmıyorum da. Umurumda da değil yani. Ben hani zaten yirmi yılda bir, bir tane dizi geliyor, onu izlemek için de her ay ona mı para vereceğim? Yok. Mesela şu anda Disney Plus gelse en azından ben biliyorum parasını karşılığında kullanacağımı yani. Hani. Gerçi dur bakalım onun da fiyatı kaç para olacak. O da ayrı bir... Onunla da ilgili ayrı bir video gelebilir. İnşallah gelmez. Şimdi bunları geçtik. Gelin yani tamam bu bir streaming service ama yani siz oyun adına bir şeye para vereceğiniz zaman başka ne seçenekleriniz var ve nelere para verebiliyorsunuz diye bakalım bu konuya. Hani şimdi sizin bilgisayarınız kötü ya. Hani bilgisayarınız kötü. Bilgisayar alamıyorsunuz. Nasıl bir alternatifiniz var diye bir bakalım. Hani tabii ki de ilk olarak Türkiye'nin favorisi sevgiyle karşılanan PlayStation Plus var. İşte on iki ay iki yüz kırk lira. Bir ayı kırk lira yani bunun bir ayı kırk lira. Plus, Plus'ın bir ayı kırk lira. Ne oluyor peki bir ay Plus aldığınızda siz mesela PlayStation aldınız. Gittiniz bir tane P S dört aldınız. Hani bilgisayar alamıyorsun ya. Gittin bir tane PlayStation dört aldın. Ne yapıyor? İşte bu aylık sana bilmem kaç tane oyun veriyor. Kendi ka- keyfine göre. Bir de online üyelik kullanabiliyorsun. Bir de PlayStation'a özel indirimler oluyor. Yani baştan elinde olan şeyin üstüne bir de bunu vermiyorsun yani. Eğer online açısından bakarsanız evet. Online oynamak için veriyorsunuz. Hadi bunu geçtim. Bu da bu da kötü. Bu da bu da ucuz değil yani. Bu uygun mu? Değil. Plus ya alt üstü. Bu da değil. Ama yani şimdi bakın bunu ben de kabul ederim. Şimdi senin ülkende, senin piyasaya girdiğin ülkede şu ikisi varken, tamam mı? Şunlar işte otuzar liradan. Hadi bir de geçtim. Şu varken e, kırk beş liraya hani, hani konsol aldığını varsayıyoruz. Yani sen bilgisayar alamadın.
İnternetin de kötü. Dedin ki ben buna para veremem. Gittin bir konsol alacaksın değil mi? Series S alacaksın. One S alacaksın. One X alacaksın atıyorum yani değil mi? One S. En ucuzu One S al. Değil mi? Yani. Ya şu varken oldu mu be baba be? Yani şey olarak bakalım sadece, yani bir para karşılığında ne alıyorsun yani? Yani yetmiş beş liraya sen bunu veriyorsun. Ne alıyorsun? Hiçbir şey. Yani al işte istediğin ekranda oynayabileceksin. Ama bunun için internetin lazım, oyunun satın alman lazım vesaire vesaire. Ya burada şimdi hiç ikisini de çözen bir durum var. Hani oyunu da kendi veriyor. Zaten bir sürü oyun var. Hani stabil internet bağlantısına da çok ihtiyacın yok. Yani kör topalı indirsin yeter <laughs> dediğimiz bir durum. Değil mi? Ya şimdi bunlar varken ya da işte Amazon Prime gibi böyle bu üyelikler, bu servisler anlamında böyle iyi bir örnek varken sen ne haddine yani yetmiş beş lira bir de milletin hesabını downgrade etmek. Olmaz. Ha, şimdi bu konuyla da ilgili ben çok yanlış şeyler okudum Twitter'da. İşte abi bir tane Series S ne o? Allah kahretmesin, isimlerini unutuyorum. Series S al diyor adam. Hı. Bunu diyor oh. Arkadaşlar şimdi bakın. Bunu bir onu bir konuşmamız lazım. Hani ben söyleyeyim de. Şimdi ben GeForce Now'u bekliyordum. Sonra gaza geldim, gittim Xbox aldım falan diye böyle coşacak insanlar biliyorum ben. Hani onu söyleyeyim de ben benden çıksın laf. Arkadaşlar Series S beş yüz gigabayt bir cihaz. Bunun önünden disk falan takamıyorsunuz. Bakın bu konsol alım guide'ına giriyor yani burada konu. beş yüz gigabayt bir cihaz. Bakın şu P S beş şurada duruyordu eskiden de. Bunu yana aldım. Bu göya sekiz yüz yirmi beş bine bunun altı yüzünü falan kullanıyorsunuz. Tamam mı? Bu yetmiyor. Yetmiyor bu yani. Yani buna mecbur bir S S D almak durumunda hepimiz yani öyle. Buna artık uyan S S D ve işte şeyin çıktığı zaman bunu alacaksın yani. Buna bile alacaksın. beş yüz gigabaytlık konsolun sen nesini kullanıp da nesini dolduruyorsun Allah aşkına. Ya şöyle söyleyeyim bir benzetme olarak. Şu anda PlayStation dördünüz varsa beş yüz gigabaytlık içine Call of Duty Warzone, Call of Duty Modern Warfare yenisini ve Call of Duty işte Black Ops Cold War'u yükleyemiyorsunuz. Bakın aynı oyunun üç katmanını beş yüz gigabayta dolduramıyorsunuz yani şu anda. Şimdi biz kalkıp da beş yüz gigabaytlık One S'i mi önereceğiz? Ben söyleyeyim de hani sonra siz ne yaparsınız bilemiyorum. Hani nedir ne olur düşünceniz. beş, arkadaşlar o cihaz beş yüz gigabayt. Onun arkasına Seagate'in yaptığı ve Microsoft'un bunu kullan anam dediği o expansion kartlardan almanız lazım. Yani PlayStation beşteki gibi işte yaz sonunda gideyim de vatandan rastgele bir e, işte hızı uyan bir S S D alayım takayım içine gibi bir durum yok orada yani. Microsoft'un kendi yaptırdığı Bundan alacaksın dediği kartlardan almanız lazım. Baya memory kart gibi yani şurada ha işte bunun gibi böyle kart <laughs> almanız lazım. Hani harbiden memory kart yalnız, şaka bir yana. O yüzden milleti de yalan yanlış yönlendirmeyin Twitter'da ve diğer sosyal medya mecralarında. Siz tüketici olarak kendi kafanız ve beyniniz yerinde olan bir insansın. Sen sen öylesin. Sen salak değilsin. Salak mısın? Değil. Bence değilsin. Sen gerizekalı da değilsin. Bunları görüyorsun. Değil mi? Series S'in de beş yüz gigabaytın yapınca böyle dolacağını biliyorsun. Switch'in üstünde de kağıt vardı, o gitti. <laughs> Ona göre doğru seçimi kendin yap ya. Heh. Bence gerisine gerek yok. Değil mi? Neyse efendim. Efendim bu video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Ya bence bu şeye para vermeyin. Yazık günah yani paranıza. Bence daha iyi bir yerlere harcarsanız. yetmiş beş liradan biriktirin. Belki sene sonunda daha bir, daha hoş bir şeyle karşılaşırsınız <laughs> hayatınızda diyorum. Ya da en kötü gidin bir One S falan alın yani. İlla bir konsol alacaksanız Xbox One S falan alın bari. Series S vermeyin yani parayı. beş yüz gigabaytlık konsol için. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Katılan bütün arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.